Bu videomuzda rahat uyku elde etmenin yollarına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. bir. Rahat vicdan. Akşam yastığa başını koyduğunda bir şeyler seni rahatsız ediyorsa rahatça uykuya dalamazsın. Gece uykuya rahatça geçemiyorsak gündüz yaptıklarımızdan kaynaklanıyor olabilir. Bunun için vicdanlarımızı kontrol etmeliyiz. iki. Rahat mide. Medeniyetin mutfakla, Suffa mektebinin, evlerinin sofralarıyla, yeme ve içme meselesinin uykuyla ciddi bir alakası var. O halde ne yapalım? Midelerimizi tıka basa doldurmak yerine midelerimizi üçe ayıralım ki rahat bir uyku elde edelim. üç. Rahat zihin. Harama nazar etmiş göz, haram dinlemiş bir kulak ve haramla kuşatılmış bir bedende rahat bir zihin olmaz. O halde etrafımızı helalleriyle kuşatmalıyız. Mümkün olduğunca Rabbim benimle ve beni izliyor düşüncesini aklımızdan çıkarmamalıyız. dört. Çok değil, kıvamında uyku. İnsanoğlunun ortalama ömrü altmış yıl olduğu varsayılırsa, sekiz saat uyursa on altı yılını uyumakla geçirir. Ama beş saat uyursa altı yıl iki ay tasarruf eder. Bu yılda hafız olunabilir, alim olunabilir, yüzlerce kitap okunabilir ve yüzlerce iş yapılabilir. Ümmetim hakkında en çok şu hususlardan korkuyorum der Efendimiz. Şişmanlık, uykuya düşkünlük, tembellik ve iman zayıflığı. beş. Her zaman değil, doğru vakitlerde uyku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsıdan önce uyumayı, yatsıdan sonra da konuşmayı hoş görmezdi. Yatsıyı biraz geç kılardı ki sonrasında sohbet olmasın ve gece Rabbisiyle rahatça konuşabilsin. Abdullah bin Mesud da şöyle söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yatsı namazından sonra gece sohbetlerini yasaklardı. altı. Kafana göre değil, sünnete göre uyku. Müminin nişanı yatmasından dahi belli olur. Abdestli yatmalı, sağa doğru dönmeli, başı kıbleye doğru yöneltilmeli. Ellerini birleştirip surelerini okuyup üstüne sürmeli ve kendini hesaba çekmeli. Günün muhasebesini yapmalı.
yedi. Unutarak değil, hatırlayarak uyku. Uykunun bünye ve terbiye ile alakalı ciddi bağları var. Sabah kalkılmazsa bilinecek ki dünya bize zindan olacaktır. Alarmları kurmadan önce kendimizi yapacağımız işe kurmalıyız. Biriniz uyuduğu zaman şeytan onun ense kökünden üç düğüm atar. Her bir düğüm attığı yere gecen uzun olsun yat uyu diye eliyle vurur. Şayet o kimse uyanarak Allah'ı anarsa düğümlerden biri çözülür. Abdest alırsa bir düğüm daha çözülür. Bir de namaz kılarsa şeytanın attığı bütün düğümler çözülür. Ve böylece neşeli ve huzurlu bir şekilde sabahlar. Allah'ı anmaz, abdest alıp namaz kılmazsa uyuşuk ve tembel bir halde sabahlar. Doğru dürüst uyumayanlar doğru dürüst uyanık olamayacaklardır ve uyur gezer bir topluluk olarak kalacaklardır. Öncelikle uyku için yatak odası tercih edilmelidir. Televizyon karşısında keyifli olduğu zannedilen kısa kestirmeler gece uykusunu bozar. İdeal oda sıcaklığı yirmi bir ila yirmi iki santigrat derecede olmalıdır. Televizyon, cep telefonu, bilgisayar gibi elektronik eşyalar yatak odasında bulunmamalıdır. Yatak odasının ışık ve ses izolasyonuna dikkat edilmelidir. Uyurken gece lambası kullanılmamalıdır. yirmi otuz ila yirmi üç arasında en üst seviyeye ulaşan melatonin hormonundan faydalanmak için bu saat dilimleri arasında uykuya dalmak insanın uykusunun kalitesini artırır. İnsan açlığa uykudan daha çok dayanır ama üç gün uykusuz kalırsa ruhsal sağlığı bozulur. Daha da ötesi on bir gün uyumazsa ölebilir. Fakat gelin görün ki elli güne kadar aç kalabilenler var. Gece bizim için libas, uyku ise bizim için dinlenmedir. Ve ikisiyle beraber olmalıdır. Uyku dünyevi sıkıntılardan kurtulma aracıdır. Gün içerisinde yaşadığımız her ne stres ve üzüntü varsa gözlerimizi uykuya teslim ettiğimiz an unutulur ve zihnen kurtulma aracı olarak kullanılır. Bu vesileyle uyku bir rahatlamadır. Aslında uyku dünyanın azığı, kabrin ve cennetin ise güzel bir hatırası. Çok sevilen ve vazgeçilemeyen bir şey düşünüldüğünde ne kadar uyku isteği olursa olsun ondan mahrum kalmak istenilmez. Cennette o kadar çok nimet var ki bundan ötürü cennette uyku yoktur. Uyku deyip geçmemek lazım. Eğer gece iyi bir şekilde uyumak istiyorsan gündüz uyumamalısın. Kafein, nikotin gibi uyarıcıları almayı üç saat öncesinde bırakmalısın. Uyku saatine yakın fazla ve ağır şeyler yenmemeli. Uyku deyip geçmeyin. Eğer bu tavsiyelere uyar ve yerine getirirsen hayatın daha düzenli ve daha huzurlu geçeceğinden emin olabilirsin. Yok artık mı diyorsun? O halde denemelisin.